Herkese selamlar canlar. Hepiniz dünyanın en ballı, en kaymaklı kanalı Casino Bal Kaymak'a hoş geldiniz. Ben Simge. Bugün sizlerle Sweet Bonanza'mıza geldik arkadaşlar. Şöyle yirmi beş bin liralık çok güzel sağlam bir kasam var. Umarım şu kasayı yine şöyle minimum iki üç katını görür. O şekilde çıkarız buradan. Karımızı alır, cebimize koyar çıkarız. Bakalım bugün Sweet Bonanza nasıl ödemeler yapacak? Şöyle sekiz bin liralık bir satın alım yaptım. Çok lafı uzatmadan bir oyuna dönüyorum. dört spin kaldı. Haydi Bonanza be. Haydi şu spinlerde şaşırt bizi. Lan bir kere patlat artık. Ay anasını satayım. Güzel devam ettir. Güzel sağlam X var. Şurada devam ettirsene. yirmi altı X harcadığı yere bak. Neyse şöyle uzatmayı aldık. Uzatmada umarım dolu dolu geçer. Normal satın alımda hiçbir şey patlatmadı ya. Hiçbir sembol patlatmadı. Güzel erikler geldi. Üzümler, üzümler de geldi. Devam ettirir mi dedim. Olsun güzel. yüz elli altı lira takla kazancına güzel güzel çarpan aldık. Şöyle iki spin var. İki spin de şuraya yeşiller gelir mi? Lan yeşiller gelsin şuraya. Geldi üzümler, muzlar, muzlar. Güzelsin karpuz mavi. Ay yarı da bırakma şurayı. Neyse boş geçmemesi iyidir. Son spinde de güzel X var. Devam ettir. Of. Hay anasını satayım ya. Bir tane daha mor şeker ya. Bir tane daha mor şeker. Neyse şöyle bastığımızda yakın bir şey almış olduk. Bizi çok bir zarara sokmadı. Umarım şurada hem böyle zararımızı karşılar hem de üstüne güzel bir kar koyarız. Güzel X var. Devam ettir şu tabloyu be. Ya bir kere patlatıp yarıda kesmiş sembollere. Oy çok güzel X lan, devam ettir. Çok güzel mavi şeker, yeşil. Yeşiller geldi. Çok güzelsin. Nice mavi şeker. Uf, şuraya üzümler, erikler ne yakışırdı. Böyle de çok güzelsin ama yetmiş çarpanı burada aldık. Çok güzel. Nice. Nice bonanzam be. yirmi yedi bin yedi yüz yirmi tek spinde koyduk. Şöyle beş spinde de aynı şekilde bir ödeme gelir mi acaba? Haydi haydi. Üzümler geldi, karpuzlar. Ah. Devam ettir. Yarıda kesme. Hadi son spinlerde yine bir şov yaparsın. Neyse zararımızı çıkardı. Üstüne de güzel bir kar bıraktı bize. Şöyle yapalım. Biraz daha üzerine gitmek istiyorum ben Bonanza'nın. O yüzden bir tık daha üstüne gideceğim. Şöyle biraz tutarı arttırıyorum arkadaşlar. Şöyle on dört bin liralık bir satın alım yapıyorum. Umarım şu satın alıma şöyle satın aldığımız tutarın minimum şöyle iki katını falan öder. O şekilde çıkarız.
Bu arada sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Telegram'a gelmeyi unutmayın. Aşağı yorumlar kısmına sizler için sabitliyor olacağım. Bu arada sizler için aynı şekilde oynadığım ve güvendiğim sitelerin linklerini de aşağı yorumlar kısmına sabitliyor olacağım. Oralardan sizler de gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Benim size önerim şöyle bir Bonanza, bir Gates of Olympus yapmanız. Son zamanlarda çok güzel açık oyunlardır. Tavsiyem size bu. Lan hadi anasını satayım. Hadi son spinde yap bir şov ver. Ver mavi şey. Ya, ya mavi şekerleri şurada yarıda kesme üzümleri. Yani yine bir çok bir zarara sokmadı ama yine bastığımızı karşılamadı. O yüzden tekrar yine aynı tutardan bir satın alım daha yapıyorum. Yani genellikle bu şekilde olduğunda çoğu zaman veriyor. Yani benim anladığım kadarıyla bu şekilde. Genelde o tutardan aldığınızda bir, birinde ödemiyorsa muhakkak ikincisinde güzel bir şey ödüyor. Yani hep bana bu şekilde denk geldi. Umarım bunda da güzel bir şey öder hadi. Oy, elli x altmış sekiz kaç x, çok güzel. Nice, düşük takla kazancı ama yüksek. Yüksek çarpanı yakaladık ama şuraya yakışmadı. Şuraya yakışmadı. Daha yüksek bir takla kazancına denk getirmemiz lazımdı. Verme o şekerleri de şuraya be. Hay anasını satayım. Elmalar kaldı, mor şekerler kaldı. Yani dediğim gibi olmadı. O yüzden şöyle bir on bin liralık bir satın alım yapacağım. Hemen bir tutar değiştirme. Vermiyorsa tutarı değiştireceğim. Hadi birazcık üstüne gideceğim. Çünkü pragmatik genelde üzerine gitmeyi sever. Şöyle birkaç el. Oy, yüz x'i yakaladık. Mavi şeker geldi lan. Lan çok güzelsin. yüz sekiz x'le az önceki verdiğimiz zararı çıkardık. Nice. Erikler gelir mi? Üzümler geldi. Çok güzel. Burada da çok güzel çarpan var. Nice. Kaç? kırk iki çarpanla güzel takla kazancına denk geldi. Biraz üzerine gidelim dedik. İyi ki de gitmişiz. Güzel. Erik, üzüm, mor. Üzüm, üzüm, üzüm. Of, üzüm ve mor şeker kaldı orada ya. Erik gelir mi dedim, gelmedi. Bir tane daha verecektin ya. Yani güzel. Az önceki kardan zararı topladık. Şöyle yine bir on beş binden bir yüksekten bir satın alım yapacağım. Şöyle kasamı otuz bine şöyle bir sabitleyeyim. Zaten yirmi beşte girmiştim.
Bir ay mor şeker geldi ilk spinde. Çok güzelsin. Güzel X at şuraya. Nice. Nice. Çok güzelsin. Elma. Oy yeşiller geldi. Elmalar gelir mi? Çok güzelsin. Nice. bin yüz lira takla kazancına. otuz dokuz çarpanı aldık. Nice. Nice. Çok güzelsin. Süper ödeme ya. İlk spinde girdiğimiz gibi aldığımız ödemeye bak. Bonanza açıkken şöyle güzel bir soyguna gelmiş bulunduk. Ya of, tam dedim mor şeker geliyormuş şurada. Muzlar geldi. Devam eder mi şu tablo? Etmedi tabii ki de. Haydi buzlar güzel. Devam eder mi? Erik geldi. Karpuz gelir mi? Geldi. Elmaları ver, elmaları. Oy yeşilleri verdi. Elma gelir mi? Çok güzelsin. beş yüz otuz lira takla kazancına kırk sekiz çarpanı yine aldık. Açıkken veriyorken vermeye devam ediyor. Nice, çok güzelsin. Son spinlerde bir şov gelir mi? Gelmese de olur. Gelmese de olur. Biz senden razıyız arkadaşlar. Kasamızı şöyle kılçıksız yüz bin liraya tamamladık. Ben artık paramı çekmeye gidiyorum. Hepinize bol ballar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Çok yakında T L ve Freespin çekilişleri geliyor.